Evet, selamünaleyküm cümleten hayırlı geceler. Saatler 2.12 oldu. Bugünkü İstanbul çalışmalarının da sonuna geldik. 9 koşu program var. Dün video çekmedik ya. Baktım Adana Kocaeli var. Hiç gerek yok dedim. Zaten yorgundum. Hiç dedim gerek yok. Pazartesi günü Bursa'da zaten kötü gitmişti yorumlarımız. Biraz da onun can sıkkınlığı vardı. Ben de hipodroma gittim o gün pazartesi günü. İki koşu izledim. Çıktım geldim. Sarmadı yani. Zaten anlatırken de keyif vermemişti. İzlerken de keyif vermedi. Video çekerken de keyif vermedi. Yani hoşuma gitmeyen videoydu. Bir de şöyle bir şey var. Yeni bir iş teklifi aldım. <laughs> Tahmini zor değil. Yine bir Alzheimer hastası bize bakıyor. Muhtemelen kabul edeceğim gibi duruyor. Yani kabul ettiğim takdirde yine bir Alzheimer hastasıyla uğraşmak zorunda kalacağım. Maddi olarak da mecburum. Çalışmaya başka iş yapamıyorum pek. Yine onu öldürüp gelirim ben. <laughs> Ötekini hallettiğim gibi onu da halleder gelirim. Allah kimsenin başına vermesin. Zor bir durum. Bakamıyorlarmış yani çocukları. Gündüzleri bari bizi kurtar diye şimdi beni aradılar. Bir şekilde öğrenmişler daha önce Alzheimer hastasına baktığımı. Şimdi rica ettiler. Onlarla bir görüşmemiz olacak. Onun dışında bugün İstanbul'da değişik şeyler yapmayı planlıyorum kendi kuponumda. Size kendi kuponumu yaparsam nasıl yapacağımı bahsedeceğim. O şekilde gideceğim ki iki tane çok cazip ismi ben tek atacağım kendi kuponumda. Gelirse büyük para gelsin. Biraz böyle kağıt para olsun. Tabi bunun yanında bunları direkt tek olarak önerebileceğim isimler değiller burada videoda. Ben yanına tuttuğunuz rakipleri yazmanızı önereceğim. Teki de gün içinde kendimiz karar vereceğiz. Yani herkes kuponu yaparken. İstanbul'da çünkü neler olacağı da pek belli olmuyor bu aralar. Onda kendini şaşırdı. Onun dışında Elazığ var. Zaten Elazığ'a da yorum vermiyoruz. Günde de bir tane zaten altıya yorum veriyorduk. Evet, bugün 4. koşu haber saat 15.30'da başlıyor altılı ganyan. Handikap 16 bir koşuda. 3 ve yukarı İngilizler 2100 metre sentetik pistte koşulacak bu koşu. Muhtemelen Gonzalo'nun liderliğinde başlayacak. Giatres de onu yakın takip edebilir diye düşünüyorum. Burada kilo avantajını iyi kullanacak olan ama neden Adem Aslan'ın bildiğini bir türlü anlayamadım. Shevchenko var. Çünkü Gökhan Kocakaya da İstanbul'da. Bugün at biniyor ve burada da başka ata binmiyor. Neden Kocakaya binmedi bugün bu ata? Bana tuhaf geldi. Hani apranti bindirseler anlayacağım da apranti de bindirmemişler. Bugün boş kilosunun avantajını kullanabilir diyorum ben yine de bu Scarface temsilcisinin. 9 numara Shevchenko bende ilk sıradan çıkan isim oldu. 8 numara Giatres Gonzalo'yu yakın takip ettiği takdirde 61.5'a 55.5 6 kiloluk bir kilo avantajı var. Onu atlayıp arkadan gelen isimlere direnç gösterebilir. İkinci sıradan 8 numara Cihatres diyeceğim. Son koşusunda da ben bu at tek atmıştım. Halis Karataş binecekti. Karataş da o gün bir iki yarış koştuktan sonra rapor aldı. Programın ortasında Ahmet Çelik binmişti o gün. Şimdi tekrar Ahmet Çelik biniyor.
Cihat Ves'e de ben iki tane şans verdim. 5 numara Engitron 2'de 2 yaptığı Jockey Akın Sözen'de son iki koşusunu kazanarak geliyor. Formdayken es geçmek istemiyorum. 4 numara Gonzalo çalışmaları harika. Son 422'lere düşmüş. Ağır kilolu olduğu için biraz geri plan attım ama mutlaka kuponlarda bulunması gereken bir isim olduğunu düşünüyorum. Ve yine ağır kilosuna rağmen ben kaliteli bir safkan olduğunu düşündüğüm 1 numaralı Get Out The Way. Burada yine şanslı olabileceğini düşündüğüm bir isim. 9, 8, 5, 4 ve 1 benim bu koşudaki değerlendirmem. 5. koşu handikap 16 dişilere ait bu sefer. 3 yaşlı İngilizler 1400 metre çim pistte koşulacak bu koşu. Yani zor bir koşu olduğunu öncelikle söylemek istiyorum. Burada ekürlerden Blue Shark liderliği alabilir. 11 numaralı Neo Noir yine ön taraflara gitmeye isteyen bir isim. 13 atın tayın dekler olduğu bir koşuda farklı koşmak isteyen isimler de olacaktır. Kalabalık bir koşu, kapanmalar falan olacaktır. Benim takibimde olan bir isim var burada. Birkaç seferde ben bu atı önermiştim. Daha öncelerde. 9 numara Finding Joe. Erhan Aktuğ ile henüz kazanamadılar ama ben bu atın formda olduğuna inanıyorum. 31 günlük tam bir aylık böyle ideal bir dinlenme süresiyle de geliyor. Şu an bültende cazip ama muhtemelen yarın AGF'de 4-5 falan çıkacaktır yani. Şu anki de biraz daha iyi çıkacaktır AGF'lerde. Çalışmanın görüntüsü de fena değil. 9 numara Finding Joe. Ben yarın kupon yaparsam, yani bugün kupon yaparsam benim tek atacağım isim olacak. Bunun dışında ben buraya at yazmaya kalkarsam ekürleri yazarım. Blue Shark. Timeless muhtemelen koşmayacak. Tolgan Keresteci mi? Tolgan Keresteci'ymiş. Muhtemelen çıkar koşudan. Blue Shark yazılır. Yine Ahmet Çelik'le start alacak olan Win Her Low yazılır. Dallas Kerr, Divage bu isimler burada şanslı olabilir ama 9 numara bende bir tık önde olduğunu söyleyebilirim sizlere. 6. koşu kısa vadeli Anadolu Hisarı koşusu. 4 yaşlı Araplar 1900 metre çim pistte koşulacak. Biraz böyle seri geçmeye çalışacağım. Son ayakta bir tane sürpriz var. <laughs> Onu biraz anlatacağım sadece. O son ayaktaki sürprizi anlatacağım. Umarım başarılı oluruz o sürprize. Çok cazip çıkacağına inanıyorum. O sürprize başarılı oluruz yani inşallah. 6. koşu kısa vadeli de Anadolu Hisarı koşusu dedik. 4 yaş Araplara ait 1900 metre çim pistte koşulacak. Burada Kosmos ön taraflara erken gelebilir. Bertalan da biraz ön taraflara erken geliyor. Şık Turbo daha önce koşu liderini alarak koşuyordu ilk tarih zamanında ki o zaman çok kaliteli bir isim olacağı söyleniyordu. Beklenen patlamayı aslında yapamadı. Yani tabela işlerde geçti de çok fazla koşu kazanamadı yine de beklentilere göre. Bugün Aziz Kartaş'ta koşacak. Yine belli bir mesafeden sonra viraja doğru erken de süratlenebileceğini düşündüğüm bir koşu olduğunu söyleyebilirim. Burada hiç ayrımsız bir numaralı Taşkent grubun En yüksek handikaplı iki atından birisi Rüzgar Barış'la beraber şanslı olacaktır. 4 numaralı Kozmos liderliği alabilir. Ahmet Çelik de burada şanslı olacak. 5 numara Rüzgar Barış, 6 numaralı Şık Turbo ve bir de gülmeyin ama 8 numaralı Mandar Abbas diyeceğim. Çalışmanı da çok fark ettirmiş görüntüsü. Yani çok kısa, bunu da video kısa süreceği için izlettirebilirim. Şimdi bu kırmızı çizgi daha önceki. Şurada 54 7 26 rahat yaptığı çalışma. Jockey şu an itiyor yani çalışıyor. Rahat yazıyor ama çalışıyor. Bu da şimdi koşacağı zaman ki çalışması 53.5 27.5. Kantarlama elde. Yani gruba gücü yeter mi? Grup sert bilemeyeceğim ama böyle çalışmada fark ettirmişken ben değerlendiririm. Çok at yazmışken yanına eklerim yani. Evet, 7. koşu şartlı 5, 4 ve yukarı Araplar 1400 metre sentetik pistte koşulacak. <laughs> Yani anlatıma bak, gülmeyin ama diye anlatıyorum atı. <laughs> Gerçekten çok zor bir grup yani zor orada işi ama yine de değişik böyle bahis seçenekler oynayanlar için yani bir at yazıp arkasına 2-3 at bağlayıp ikili yapmak isteyenler için yani bir tane de mandar atması bağlayabilirsiniz mesela. Veya çok sürpriz sevenler de kuponla yazabilir benim gibi. Evet, 7. koşuda da 8 isim kayıtlı. Artık böyle karakterleri de belli, potansiyelleri belli ve sorun oldukları aşikar isimler bir araya gelmiş. Burada bugün çok formda bir jokey Müslüm Çelik getirmesi gereken at hariç geri kalan bütün atları <laughs> getirdi bugün izlediğim kadarıyla. Toplaya toplaya geldi, sonra getirmesi gereken atları getirmedi. Yani bugün Lima ile koşun liderini alırsa ki ben alabileceğini düşünüyorum. Yani koşun liderini alacağını düşünüyorum. Sülün Bike'den de bu hamle gelebilir ama Lima bugün koşu liderini alacaktır bence burada. Şansını arttırabilir diye düşünüyorum. Eğer onun temposuna giderse. 5 numara şan verdi. Son koşusunda %65 AGF'ydi. O gün Sülünbike'ye geçirdi. İki sıradan bu isme şans veriyor ve 4 numara Sülünbike yine hem pencereyi kapatmak adına hem de son ilk koşusunu kazanarak gelen bir isim. Bir Kayzbet temsilcisini yine şans veriyorum. 3, 5, 4 bu üç ismi beraber değerlendirdim. 8. koşu şart 4. 3 ve yukarı İngilizler 1500 metre sentetik pistte koşulacak bu koşu. Burada da Kral Çıplak gibi, Cross gibi ayağına seri isimler var. Muhtemelen süratli bir koşu olacağı benziyor. Bu süratli gidişat biraz benim işime gelecek. Yine burada cazip bir isim. Ben kendim kupon yaparsam tek atacağım. Henüz 6-0 yaptı Akın Sözen'de ama 7 numaralı Piles Boy çalışmanda rahat yazıyor ama rahat değil. Çalışarak yapıyor onu. Onun da farkındayım. Çalışmanı da izledim. Yalnız son koşularına göre 100 metre daha uzayan mesafede bence işine gelecektir uzayan mesafe. Bugün Akın Sözen'le başarılı bir koşu çıkartmasını bekliyorum. 7 numaralı Piles Boy benim kendi yapacağım kuponda tek olarak kalacak isim olacak olduğunu söyleyebilirim. Bunun dışında tuttuğunuz isimler varsa, başka tekiniz varsa bunun yanında tuttuğunuz isimleri değerlendirebilirsiniz. Benim için 7 numaralı Piles Boy bir tık daha ön planda.
Evet, 9. ve son koşu şartlı 19. 3 yaşlı İngilizler 1900 metre çim pistte koşulacak derken benim kahvem vardı. Çayım yok ama kahvem var. Bir kahve yudumlayalım. Evet, bu koşuda da şimdi bir tane cazip isim var. Önce onu bir anlatayım. Neden yazıyoruz, niye yazıyoruz bu atı veya neden öneriyoruz onu bir anlatayım. Bu isim de 13 numaralı Mazatlan. Bu 13 numaralı Mazatlan 21 gün önce bir koşu koşuyor. 8. oluyor. Şimdi koştuğu grubu da şöyle açalım. Bugün koşacak olan Shevchenko. İlk ayakta koşacak olan bizim de ilk sıradan önerdiğimiz isim Shevchenko, koşunun kazananı. Buradaki rakiplerinden de birçoğu var aslında. İlk koşusu ve 2000 metre uzun mesafe olmasına rağmen 2.09'la bitiriyor bu koşuyu. 2.07.63'te biten koşuyu, yani yaklaşık 1 dakika 50 saniye falan farkla orada 8. geliyor diye ama sonlar zaten kentere düşüyor. Bir de birazdan koşuyu da açacağım. Zannedersem dışarı doğru açılmış zaten, savrulmuş biraz dışarı doğru. Ekrandan kayboluyor. Yani diğer atların yanında olsa ekranda gözükecek şekildeydi. Yani şu performansını bugün 1900 çime çıkıyor. Sergilerse yine aynı şekilde biraz daha böyle koşma tecrübesi bir tane koştu olsa kazanmış oldu. Bugün Adem Aslan var yine bu ismin üstünde Mertcan Çelik'ten. Çalışmanın görüntüsünü beğendim açıkçası. Şimdi koşuyu şöyle ufaktan
13 numaralı Karşıyaka Girl bu koşuda start almayacak.
izleyeceğiz.
Start verildi ve koşu başladı. 10 numaralı Islak İmza, 1 numaralı Cookie, 15 numaralı Vidi Vici.
12 numaralı dayımız şurada, mavi kafalı jokey.
Rakiplerinin gerisinde koşuya başlayan isimler. Bir anda ortadan geldi 3 numaralı Blaze My Boy.
Şimdi de şöyle bir şey var. Yani şu at beyaz formalı mavi kafalı.
Start verildi ve koşu başladı. 10 numaralı Islak İmza, 1 numaralı Cookie, 15 numaralı Vidi Vici.
Yani at gideceğim diyor. Önüne atlar geliyor. Jokey bile tutuyor. Mertcan Çelik tutuyor atı şu an.
Rakiplerinin gerisinde koşuya başlayan isimler.
Kantarmayı tutuyor.
Bir anda ortadan geldi 3 numaralı Blaze My Boy.
Ön taraf nereye geldi? Bizim at nerede? 12 numara. Hala çekiyor kantarmayı.
Viraja doğru giderken rakiplerin önüne çıkmaya çalışıyor.
Atı geri düşürmeye çalışıyor biraz.
Ancak içerideki 2 numaralı Authority ona izin vermedi.
Zannedersem galop niyetine koşu göstermek istediler.
1600'a doğru gidilirken yer buldu.
Şöyle biraz ileri saralım.
Bir üçlü oluşturdular.
Şu an buradayız.
Onların 2 boy kadar gerisinde 1200 geçilirken 7 numaralı Kendi Palaz'ı izliyorum.
Rahat bir şekilde gidiyor. Dediğim gibi mavi kafalı jokey. Bir tane olduğu için izlemek, takip etmek de kolay oluyor.
Hemen dışında By Boy vardı ancak içeriden 5 numaralı Shevchenko kendini gösterdi ki düzlüğe gidilirken ikinciliğe yürüdü o.
Viraj dönülürken en sondan bir önde diyelim, bir iki önde.
Dışta üçüncülükte kaldı 3 numaralı Blaze My Boy.
Bayağı bir geri planda.
İç kulvardan 9 numaralı Hexigan kendini gösterdi. Bariyer dibine 1 numaralı Cookie daldı.
Şimdi burada ekrandan kayboluyor.
Ortada 8 numaralı Devil's Finger, dışarıda 4 numaralı Be My Baby, onun dışına doğru 14 numaralı Laful geldi.
Yani şurada grubun içinde olsaydı, şurada işte en arkada. Yani şu farkla normalde çok gerilerde bitirmesi lazım bu atın.
400 geçtikten sonra dışarıdan gelen 5 numaralı Shevchenko ve içeriden
Şöyle yaptığını ileri alıyor koşu bitmesine yakın.
Shevchenko lider, farkı biraz daha açıyor. 5 numaralı Shevchenko Gökhan Kocakaya ile kazanıyor.
Şimdi koşu bitti.
9 numaralı Hexigan koşudan ikinci olarak
Evet, şimdi geliyor. Şurada. Yani o kadar olumsuzluğa rağmen
ayrıldı. 14 numaralı Laful, 8 numaralı Devil's Finger.
ilk koşusuna çıkan at o kadar olumsuzluğa rağmen böyle bir koşu sergilemiş. Şu an çalışmasına baktığım zaman bir uzun iş yapmış. 1.33, 1400'ü 1.05, 1.26 rahatla bitirmiş. Onu izleyemedim ama 635 4 23 2 yapmış olduğu rahat iş değil. Çalışarak yapmış olduğu bir iş o.
Bana göre bir şey değil. Görüntüsü bence harika. Yani mazatları ben değerlendireceğim. Bu kadar anlattık. Mazatları ben değerlendireceğim. Umarım istediğimiz koşu koşar. Yine o gün o koşuda koşan 11 numaralı Lafole Gökhan Kocakaya ise dikkat çekiyor. 5 numaralı Street Lady Müslüm Çelik'le Ekürüs'le beraber yazılabilir. Ve 1 numaralı Çoke ağır kilosuna rağmen akıl sözlerinde yine şanslı olduğunu düşünüyorum. 13, 11, 5 ve 1 benim son koşudaki değerlendirmem bu şekilde. Umarım bu cazip atlarımızdan bir tanesini getirebiliriz. Umarım hepsini getiririz. Mandır Abbas olsun, <laughs> Mazat'tan olsun. Güzel bir gün olur bizler için. Hepinize bol şanslar diliyorum.